Merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Bugün sizlerle beraber tek hesaplaşma oynayacağım. Ee, tek hesaplaşmada ilk olarak ben ee, bu almak istiyorum. Beyaz Mekabo var. Başlayalım. Orada videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olun. Evet. Şimdi şöyle mermi canını doldurdu bu. Ve hadi vurdum. Ah be, o öldürdü ama ben yük aldım. Yük çaldım. Şuraya attım. Ultime. Şunu öldürebilirsem güzel olacak. Hadi. Aa, iki yüz yetmiş üç can kalmıştı. Rosa çıktı. Beni öldürüyordu. Çaldı. Onlar orada bir kavga etsinler. Vurdum, vurdum, vurdum. Öl. Hoppala. Öl, öl, öl. Yanlış yere ulti koydum zaten. Mayın. Şöyle attım. Muhtemelen buralarda değil. Son üç savaşçı kaldı arkadaşlar. Ve o da öldü. Hesaplaşma. sekiz bit öldüremeyebilirim ya. Hayır, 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 hayır. Gelmesin. Gelmesin, gelme, gelme, gelme. Şu, şöyle. O zaten gitmişti. Orada değilmiş, şurada. Hayır. E nerede? Aa, çaldan kaçmış. Şuraya gitmiş. Hadi öldürebilir miyim? Öldürürüm ya. Al şuraya. Oh, ıh, ıh. Öldürmek istiyorum. Ve Meteor öldürdü. Benim öldürmeme gerek kalmadı. Ve kazandık. Ben böyle tekrar oynamak istiyorum. Ve Şurayı yakalamış. Roid. Bakalım bu sefer şurada birinci olabilecek miyiz?
Arkadaşlar dediğim gibi farklı oyunlar da çekebilirim ben. Diğer videolarda dediğim gibi. İstediğiniz bir oyun varsa da oynayabilirim. Öldüm. Özür dilerim. Arkadaşlar. Hı, bir şey olmaz. Bir maç kazandık, bir maç kaybettik. Ben şimdi ee, şöyle ee, ben de sekiz bit mi alsam? Yok. Rose alacağım. Kutu var. Bir şey gelmedi zaten. Oyna dedim. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Kanalımda vardır. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Boşuna aksesuar attı. Şu iki kutu da benim. Bana biraz vurdu. Onu bir tayı, bana değil. Tamam. Şuraya tamam. Hemen. Al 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 al. Hayır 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 hayır. Abi ben neden çimen koydum? Aa. Olsun, ikinci olduk. İlk üçe girdik en azından. Bu da bir şeydir yani. <laughs> İlk üçe girmek, ikinci olmak. Frank almayacağım. Arkadaşlar şimdi bir challenge yapacağım. Shelly ile başlayacağım. Öldüğüm karakter bende varsa onu alacağım. Yoksa o karakterle devam edeceğim. Başarılı olur muyuz? Birinci olunca da istediğim karakter seçeceğim. Arkadaş olmuyor. Ben de arkadaş olur bilir miyim sizde? Olamam sanırım.
Ya. Gereksiz yere kullandım. Son. Of. Vurma bana, vurma bana. O benim hakkımda. Benim hatam. Biraz daha dondu sanki orada. Kaç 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 kaç. Şurada birileri olabilir. Çok yüksek ihtimalle. Ve hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır. Ya. Frank'im öldüm. Ve Frank alıyorum. Yapacak bir şey yok. Yedinci oldum bir de. Kötü oynadım biraz. İstediğim karakteri almak istiyorum. Daha iyi olur bence benim için. Sevdiğim bir karakter öyle. Aa, Türk geldi. Arkadaş olduk. Arkadaş. Oh, gel. Oradaki gel. Tamam. Al. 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 Ay al. Uçarım ben. O. Al. Ve Frank'le devam ediyoruz. Az önce Gale'ı öldüm. Frank'le kötü olduğumu biliyordum ben zaten. Şimdi bende olmadığı için Gale şey Frank'le devam ediyoruz. İşte ismini unuttum da. Frank'le kötü oynadığımı biliyordum arkadaşlar zaten. Şuradaki kutuyu alacağım. Orada çok insan var. Aldım. Orada bir adam gördüm sanki. sekiz. Oh. Hayır, hayır, atma bana.
Kaç. Hop. Burada biri yok değil mi? Şurada vardır ama. İlla ki şurada. dokuz dakika elli saniye olmuş. Umarım eğleniyorsunuzdur. Kötü bir video olmadı o kadar da bence yani. Şurada kesin biri pusuyor. Ama şurada. Yok vallahi. Biri. Ya. Hayır hayır hayır. Kaç kaç. Benim on bin canım var. on sekiz bin beş yüz. üç kişi kaldı. Em. Belliydi yani. Emz alıyorum. Görevi de tamamladık. Emz alayım. Son oynayışım olsun. Emz'le. Son kere oynayayım. Sonra artık videoyu bitiririz galiba, değil mi? Bitirebiliriz. Ya da on beş dakika mı? Heh, falan. Şu kutuları almak istiyorum. Şunları da gıcık olun. Burada bir insan vardı sanki. Burada biri vardı değil mi? Gitmiş. Al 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 al. Hayır hayır. Al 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 al. Al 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 al. Kaçıyordu. Son üç karakter kaldı. üç kişi. Hı, öyle. <laughs> Al. Al. Oradasın. Ben daha çok yüküm. Canım dolsun. Canım bekleyeceğim. Birincilikle bitirebiliriz. İkincilikle de bitirebiliriz. Şimdi ona dalacağım. Hayır ya. Ya. Ve geldim. Geldim, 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 geldim. Ve sen abi. <laughs> Ultisini attı bile. Ve birinci olduk. İstediğimiz savaşçıyı seçemedik. Çünkü video bu kadar olsun. on iki dakika oldu. Arkadaşlar videoyu abo- kanalıma abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Ve diğer iki videoma da kanalımdan gidebilirsiniz. Diğer gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.